İnsanlarla hayvanlar arasında yani bu tarz şeyler olabilir abi. Niye koşuyorsun ki abi şimdi? Ben sana ne yaptım abi? Yani hayvan demedim sana yani ben hayvanım sen insansın yani. Beri bak, beri beri gel. Dino Dino gel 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 gel. Şaka yaptım, kandırdım seni. Gelemez ki. Dino gel yavrucum gel. Gel Dino'cum gel.
Son tur.
Yavaş yavaş o kadar.
Sana ne oğlum, son tur.
Ya yavaş yavaş.
Gel buraya, sana ne, çık. Kafana yukarı getir de şey yapma.
Bayılmadan gidersek. Onu.
Hadi. 3 kere vur sen de Aytekin.
Tak kötü çıkartırsan vur. Oha.
Ödeşin.
Tamam ver. Ver ver, bununla vuracağım.
CX4.
Rainlox en son video attığında Bülent Ersoy erkekti. Video at artık lan! Bu kanalının şifresini mi unuttu bu Rainlox? Ne oldu buna adama ya? Niye video koymuyor artık? Rainlox seri video getir kardeşim. Zula'nın boğazı yandı. Abi öldün mü ama koyayım? Bir rivayete göre Rainlox'un yeni videosu 2712 senesinde gelecekmiş. Oğlum M1 Garand iyiymiş lan. <laughs> Senin Allah davul etmesin. <laughs>
Tamam işte. Kafamdan sekti, kafamdan bırak şunu. Bırak şunu. Kafam içinde beyin kalmadı. <laughs> Beyin kalmadı içinde.
Rainlox hileyle, hurdayla, kolpalıkla, karaktersizlikle,
Öyle bir şey yok. Sende de şimdi zırh var.
karaktersizlikle.
Mı?
Bu değil, tamam eyvallah.
Bu da mı?
Bak bu e-sporcu balı işte. <laughs>
Arkadaşlar doğru diyormuş.
Ne oldu lan he? Şu yerde kalmasın, Türk bayrağı var. Bak şurada biri var. Sen bir bıçak ya, afiyet olsun koçum. Tabancayı kim açık ettiyse Allah onu davul etsin. Beni de tokmak etsin. Ona bir vurayım dan dun.